Ne oldu?
Ahmet, duyduğuma göre kokonat çalmışsın.
Kim oynama başlattı?
Kokonat çalmışsın, itiraf et.
Kardeşim siz özelden mesajlaşıp beni buraya mı atıyorsunuz?
Soruma cevap ver. Kokonat çaldı mı çalmadı mı?
Seni bildiği gibi
Artistik
Kokonatları nereye
yap.
yapma, almayarsın bak.
koyacağım? Kokonatları nereye koyacağım? Karga çıkar.
Soruma cevap ver.
Ya,
Ben Abdülhamit'i savundum.
Soruma cevap ver. Kokonatı çaldı mı çalmadı mı?
ya yine geldim kahrolası yere ya.
Soruma cevap ver. Bak mermi almaya gidiyorum. Geldiğinde soruma cevap.
Ben bir şey çaldım.
Ben Abdülhamit'i savundum. Allah! Oğlum ne yaptın?
Geri zekalı.
Pardon, pardon özür dilerim.
Kardeşim.
Bak bir de darbe yapıyor pezevenk.
Kendimi savundum kendimi.
Ha, bir de darbe yapıyor. Konuş lan, kokonat nerede?
Arkadaşım ben bir şey çalmadım. Ben bir şey çalmadım.
İndir onu indir. İndir onu indir. Kokonat nerede?
Ben bir şey çalmadım. Lan ne kafama atıyorsun?
Oğlum sen istedin. Sana işkence şimdi yapılır bak.
<laughs>
Bak şimdi.
Allah sizi bildiği gibi yapsın ya.
Şimdi iyi izle beni.
Ba- bana döverler. <laughs> Üstüme kusacak ya.
Parmaklıklardan geç.
Geçiyor geçiyor.
Ya hayır.
Kokonat nerede? Yerinde duramıyorum ki. Hazır mısın kardeşim?
Boşalt gelsin. <laughs> Oğlum Furkan sen de mi oy verdin buna?
Kokonatlar nerede?
Ben bir şey vermedim bu arada kendime.
Nasıl atıyor ya tek kişiye?
Oğlum üç kişi.
Kardeşim benim oyum, benim oyum bu bütün geminin bütün oyuna bedeldi. Mekçisiyiz biz buranın.
Önce de almak.
Hazır mısın sen onu söyle. Ahmet. Heh.
Bırak Allah. <laughs> Üstüme boşaldı ya.
Oh kusayım bilgisayar suratına.
Kardeşim çıkartın beni buradan.
Beri bak beri.
Bir dakika.
Heh.
Açın çakal. Kapıyı açın hemen.